Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an karakterin son halini görüyorsunuz bu arada ama bölümün sonunda hangi itemleri aldık daha iyi göreceksiniz. Hemen videoya geçmeden bir çekiliş yapalım istedim. Abi iki kişiye 200 Rise Cash veriyor olacağım yine. Bunu katılmak için ne yapmanız lazım? Çok basit. Birincisi abone oluyorsunuz. İkincisi de videoya herhangi bir yorum atıyorsunuz abi. İstediğiniz yorum yazabilirsiniz ama tabii ki de küfür vesaire yazarsanız. Şu ana kadar öyle bir şey yapan olmadı bu arada ama her ihtimale karşı söyleyeyim dedim. Geçersiz sayarım kazansanız bile. Yorum atmanız yeterli. Bir de abone oluyorsunuz. Bir de tabii videoya like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Ama bu şart değil. Beğendiyseniz tabii ki de like'ınızı atın ama esirgemeyin. Gerçekten ihtiyacımız var. Bu şekilde eğer katıldıysanız şimdi videoya başlayalım. Bu video bomba gibi abi. Bir sürü item aldık. İnanılmaz şeyler aldık. Gerçi ben niye bu kadar heyecan bilmiyorum. Bakınca anlarsınız. İyi mi aldık, iyi mi yaptık, kötü mü yaptık. Fiziksel hasarımız vesaire. Yani hasarımız, AP'miz gözle görülür şekilde arttı. Neyse şimdi devam edelim arkadaşlar. Videoya geçelim. Bomba gibi bir bölüm. Haydi iyi seyirler. Grup zindanı bitiriyorum şimdi arkadaşlar. Bakalım herhangi bir item alabilecek miyiz? Bakıyoruz. Maalesef bomboş. Yine şeytana uyduk ve ufak bir upgrade yapacağız arkadaşlar. Elimde şöyle gördüğünüz gibi itemler var. Hemen basmaya başlayalım. Amacım şu curse blade'leri basmak. Artı 6 curse blade çıkarmak gibi bir hedefim var şu an. Ya da şunlardan biri artı 7 olursa güzel olur. Hemen başlayalım.
Yok ya, sen geçersin falan. Şunu bence şu an en artı altı basma ihtimalimiz olan bu şu an. Maalesef yandı. Sen artı altı ol. Bir tane artı altı cleaver. Yani en son bu duruma geldik, evet. Bunu da şimdi artı 7'ye basıp yakacağız ve %100 zarar abi. Olsun. Eğleniyoruz. Bir tane alalım. Bize yeter de artar. Geliyoruz abi. Şunu böyle koyuyoruz. Şunu da şöyle koyuyoruz. Ve bam diye atıyoruz abi. Maalesef yanıyor ve 0 0 elde var 0 arkadaşlar. Maalesef başarısız bir upgrade oldu. Yaklaşık 3.5 M para harcamamızla upgrade'i bitirdik arkadaşlar. Geçseydi güzel olurdu. Oyunun başında Flame Rock'tan, yani Protean Kingdom'daki Flame Rock'tan Vixen Bow almıştık arkadaşlar. Oyunun 3. günü, 5. günü falandı. O zaman tabii itemin ne işe yaradığını o demiştik. Nasıl bir item bu acaba? 65 level'ı görmüştük vesaire. O zaman level'lar 50. 8 kişi kesiyorduk bunları. Bakalım ya, belki hala bir şeyler atıyordur. Denemek istiyorum. Bir saat boyunca en az buradayım arkadaşlar. Araya girelim item çıktıkça. Şimdi farm'a başlayalım. SC'lerimizi de basalım. Bir bakalım, şu aklımdakileri bir yaparsam Flame Rock'ı da çok daha rahat keseceğimizi düşünüyorum. Bu arada galiba pek denemedim solo ama Deadfire'deki Flame Rock çok daha güçlü mü acaba ya? Oradakini de böyle rahat kesebilir miyiz? Merak ettim açıkçası. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Devam. Umarım böyle bilmiyorum ne atar. Hani umarım şu çıkar diyemiyorum. Umarım bir şey çıkar ama. Hani epic bir item alırız. Göreceğiz. İlk yarım saati bitirirken arkadaşlar bir tane Heartseeker artı 1 aldık. Süper. Bir de bu geldi bu arada. 200-300K'ya yakında para kastık. Şu ana kadar ilk 30 dakika fena değil yani. Buradan da Heartseeker falan geliyormuş. Güzel. Bu arada KS'ye gelen arkadaşlarımız oldu. Ama artı 7 Vixen'imiz olduğu için çat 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 kutu almaya devam ettik. 5 dakika sonra gittiler. Neyse, devam ediyoruz. Güzel oldu. Seyircilerimiz bitiyor ve 1 saatlik farmımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane Heartseeker aldık, elle tutulur. Onun dışında herhangi bir drop alamadık. 39 tane görev itemi geldi. Yani burada satılıyor mudur emin değilim ama hesaba katmayacağım. Bir tane Fire Staff geldi. Necromancer Staff'ın Fire Damage'lısı. Bu da aşağı yukarı 200K'ya satılıyor. Yani 6M, 6.2M, 550K'da bu. 6.7M para kasmışız arkadaşlar. Şunları vesaire zaten satmıyorum. Bunları kırdırırız. Bu şekilde. Evet, şimdi zindanı bitiriyoruz arkadaşlar. Bakalım herhangi bir şey alıyor muyuz? Maalesef mavi potumuzu aldık ve devam ediyoruz. İkinci zindanı da şimdi bitirdik. Ve Spinning Axe alıyoruz abi. Güzel bir şey geldi zannettim ya. Abi bir Priest Leather bot alırız yani. Bunun Priest hali gelir. Bir bu gelir. Bu 700, 500K, 300K falan ediyor. Yani bir şey çıkmadı hala.
Neyse pottan iyidir ama yani niye böyle şeyler alıyoruz ya? İnanılmaz. 40 yılda bir drop atıyor, o da bu. Bir öncekinde de şey almıştık. Bunun Priest halini almıştık. İnanılmaz abi. Devam. Bir süredir pazardaydım arkadaşlar ve üstümüzde 16.8 para olmuş. Kutuları sattık galiba. Bir tane gold chest'imiz vardı. İki tane de wood chest'imiz vardı. Onun dışında koyduğumuz 150K'dan PS Elite'ler gitmiş. Bugün çıkardığımız yine bu bölümde çıkardığımız Heartseeker'ı da satmışız. Ve üstümüzde 16M para olmuş. Bu Spin Axe'da zindandan çıkan <laughs> manyak item de satılmamış. Tabii ki de 500K mine koymuştum. Bakalım bankada kaç emimiz oldu ya. Hemen bakalım. Vixen artı 6'da fiyatlar böyle deli gibi düştü abi. Bakalım satabilecek miyiz? Satarsak kaçtan satacağız? Hep beraber göreceğiz. Umarım bu bölüm satabiliriz abi ki düşündüklerimi yapabilirim ben de. Bankada sanıyorum niyeyse parayı koymadı. Bir daha şöyle yapalım. Parayı şu an niyeyse koymuyor ama baktığımız zaman bir daha deneyelim. Acaba oğlum böyle çekiyordu ya. Benim de aklımı karıştırdı abi, oyuna bak. Yok, hiçbir şey yapılmıyor şu an. Allah Allah. ATM çalışmıyor abi. <laughs> Venom Golem'e geldim arkadaşlar. Daha ikinci kestiğimiz yaratıktan Swift Shooter aldık. SC'mizden daha 56 dakikası var. Bu ilk 4 dakikasını boşa harcadım. Slota gelmedim. AFK kaldım. Daha yeni iki tane kestik. Aldık. Süper oldu abi. Güzel başladık. Şimdi burada farm atacağız. Bakalım neler alacağız abi. Bir saat buradayız gibi duruyor. Bir 15 dakika daha geçti ve ikinci Swift Shooter'ımızı aldık arkadaşlar. Güzel gidiyor şu an. Bu arada kostümümüzün de süresi bitti. Bu güzel oldu. Yeni bir kostüm alacağım. Yani bir önceki kostümü hiç ama hiç beğenmiyordum. Saatlik farmı şimdi sonlandırıyorum arkadaşlar. Toplamda 2 Swift Shooter, 2 tane şu kağıttan, bir tane de şu PS Elite göğüslük aldık. 2 tane de bunlar geldi. Şu ikisine 200K diyebiliriz. Buna da 200K, 400K. Bu da 200K. Satıcıya satacağız. 600K toplamda. İki M'den de bunları satsak belki birazcık daha fazla ama 4M de buradan diyelim. 4.6M, 500K'da nakit kasmışız. Üstümüze neredeyse sıfır parayla gelmiştik. Hatta 100 volt falan da aldım yani bunun için. Neyse 5.1M, hadi diyelim 5M para kastık arkadaşlar. Bir saatte güzel yani. Rise Online'da benim kıstasım saatte bilmiyorum 5M kastık mı iyi kasmış oluyoruz. Çünkü oyunda drop almak zor. Yani solo farmda özellikle. Neyse 5M'i kastık ayaküstü. Devam edelim. Yine pazardaydım arkadaşlar ve çıkardığımız iki tane Sweetness Bow'u sattık. Böyle gösterelim. Abi çok ucuzlamışlar ya. 1.6 M'den koydum. 1.550 üzerimize gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Her şeyin fiyatı düştü. Ne farmlayacağız? Vallahi bilmiyorum. Pazarı bozmak için eminim abi ama bozmuyor. Okey, bozdu. Üstümüzde 3.8'den para olmuş. Bankada da 78'den paramız var. Yani şu an 80'e mi geçtik? Şimdi artık balığa bırakıp karakteri uyuyalım. Bir süredir balıktayım arkadaşlar ve balıkçılığımız 21 level %33 oldu. Yalnız bayağıdır böyle 10 saattir falan balıktayız. Onun bilgisini verebilirim. Yorumlarda bir arkadaş şey demiş. Normalde taş köprü var ya. Nerede bilmiyorum. Şu tarafta falan herhalde. Bir de burada tahta köprü var. Tahta köprüde tutunca arkadaşlar balığı şu balığı da tutuyorsunuz. Clownfish. Bu da %5 altın arttırımı sağlıyor size. Bilginiz olsun. Burada tutarsanız bu geliyor. Ama burada şu gelmiyor abi. 5 dakika boyunca tüm statları 3 arttıran balık var ya. Benim en sevdiğim balık o. O çıkmıyor abi burada. Onun yerine bu geliyor diye düşünebilirsiniz. Geri kalan tüm balıklar galiba aynı. Bir de MP arttıran gelmiyor galiba ya. Onun yerine acaba? Ha, onun yerine herhalde bu geliyor. MP 200 MP arttıran ve tüm statları 3 arttıran balık burada gelmiyor. Onun yerine bu geliyor arkadaşlar. Yani oltanın seviyesine ek olarak bir de balığı nerede tuttuğunuzda çıkan balığı aslında etkiliyor. Bunu farklı farklı yerlerde deneyip aslında bunun dışında bir farklılık var mı diye bakmak lazım arkadaşlar. Bunların hepsini ben ne zaman buldukça inceliyor olacağım. Neyse. Bu şekilde yani bunu mesela satabiliriz diye düşünüyorum. 3-5K'ya şu mesela abi tanesi minimum, yani 10K'ya direkt bir sürü alan kişi oluyor zaten bunu. Hani ama pazarda 12-13K'ya satabilirsiniz galiba. Belki biraz daha fazlaya. Bu şekilde balıktaydık. Bunları da öyle yapmış olduk. Boş duruyorken. Gördüğünüz gibi üstümüzde tam 346 M para var arkadaşlar. Vixen artı altımızı sonunda sattık. Şimdi bu parayı çatır çatır pazarda harcayacağız. Muhtemelen hepsini harcayacağız abi. Öyle söyleyeyim. Çok fazla şey düşünüyorum şu an. Elimde yani kağıt kalem aldım. Bildiğin ben vizelere, finallere vesaire bu kadar çalışmamıştım abi. Ya da iş hayatımda da herhangi bir projeye bu kadar kafa yormuyorum. <laughs> Ya diyorum işte bunu aynı bıraksak, bunu korusak buradan artı 5 HP, artı 5 dex'imiz var. Onun yerine Rangers Ring almayız. Sonuçta o da artı 7 HP, artı 5 health veriyor. Bu şekilde buradan artı 3 dex ekstra sağlarız vesaire var ya, bir sürü kombinasyon aklımda. Bakalım ya ne yapacağız bilmiyorum. En optimum şekilde pazarda şu an olan itemlerle istediğimiz fiyatlara bulduğumuz şekilde artık karakterimizin atağını arttırmaya çalışacağız. Ama atağımızı arttırırken Wolf'lu atağımız bu arada kaç? 1300 küsür olmasa 1375. Şu canımızı manamızı Az düşürmeye çalışacağız. Tabii ki de düşecek ama az düşürmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Arkadaşa yazdım dönmeden pazardaki en ucuz olan Heavy Plate artı 7 kafalı alıyoruz arkadaşlar. 23 M. Bu arada FP set yapmayacağım. Onu şimdiden söyleyeyim. Karışık bir şey olacak. Böyle Frankenstein tarzı bir çarımız olacak. Ondan bundan toplama kasa gibi bir şey olacak. Abi alıyorum. Alalım mı? Alalım. Dex basılı. Bir cacık yok. Aldık abi ya. Hayırlı olsun. 323 M paramız var. Bunu hemen takıyoruz. Herhalde 5 artı 5 dex buradan gelecek. 1395 atağımız oldu bile ve gördüğünüz gibi defansımız da 8 arttı arkadaşlar. Bunu artık bankaya kaldırıyoruz. Emekleri için kendisine teşekkür ediyoruz. Bu arada toplama demişken hayatımda yediğim en büyük kazığı hemen size anlatayım çok kısaca. Abi lise birim hiç yani o zamanlar bilgisayardan anlıyordum ama tam benim dönüm noktam yani bir sene sonra inanılmaz çok bilgisayardan anlamaya başladım lise 2 itibarıyla. Lise 1'de abi gittim bilgisayar aldım. Casper'dan. O zaman Casper falan vardı. Abi Casper'dan bilgisayarı bir aldım. O kadar bok gibi. O zaman parasıyla kaç paraya aldık hatırlamıyorum ama sallıyorum 1000 liraya aldık ama iyi para verdik yani o zaman. Ne vardı hatırlamıyorum. Böyle 4 GB RAM'i falan vardı. 3 GB RAM'i vardı. Şimdi hatırladım. 3 GB RAM vardı. Bayağı o zaman RAM'e bakıyorduk. Niye bilmiyorum. Sadece RAM'e bakıyorduk. X1550 ekran kartım vardı. Dünyanın en boktan ekran kartı abi. Onu koymuşlar falan. Güya oyun oynayacağız. Hiçbir bok oynayamıyordum. İşlemcisi falan Allah'tan fena değildi ama sonradan bir sene sonra artık bilgisayardan anlayınca o zamanın iyi ekran kartlarından HD 5850 almıştım. 400 liraya o zaman bakın 400 TL'ydi. En iyi ekran kartının bir altını alabiliyordunuz arkadaşlar. 5870 en iyi ekran kartıydı o zaman. Ben 5850 alabilmiştim. Öyle yani. Niyeyse ben bunu anlatma isteği <laughs> duydum şu an. Neyse devam edelim. İlk itemimizi aldık. Evet 32 M artı 7 Heavy Plate. Donluk alıyoruz arkadaşlar. Biraz bence pahalıya alıyorum. Yani şu an 35-36 M en ucuz pazarda. Yani sanıyorum 30 M falan da bulunabilirdi. Neyse yani böyle yapalım dedik. Pazarda gerçekten zaman harcayınca artık belli fiyatları okuyor oluyorsunuz ya. PM'ler bilmem neler pazarlık vesaire derken en son diyorsun ki lanet olsun 5M 10M neyse fazla vereyim itemi alayım diyorsun ya. Abi kimse satmıyor. Ben de basmakla gerçekten uğraşamam. Artı 8 Rock Heavy Leather kolluk ve ayaklık alıyorum. Niye bunları alıyorum hemen açıklayacağım. 27 M ve Dex basılı değil mi? Aynen.
Yani bu fiyatlara genelde muhtemelen biz bunu 23-24'e alabilirdik. Birazcık zaman harcasaydık pazarda. Abi bunların defansı bunlarla aynı. Bak bunu da bak, hatta bunun defansı, bunların ikisinin defansı 28. Defansımız bunları taktığımız zaman düşmüyor. Aksine ufak da olsa artıyor arkadaşlar. Diğer parçalar için, yani kafalık, göğüslük ve donluk için eğer heavy leather alırsanız defansınız deli gibi düşüyor ama kolluk ve ayaklıkta bu böyle değil. Defansınız ufak da olsa artıyor bile. O yüzden buradan artı 2 dex daha fazla almak benim hoşuma gitti. Defansı hala arttırıyorken. Şimdi bunları da takalım. Zaten Wolf'ümüz basılıydı. 1460, yani neredeyse 1500'e yaklaştık abi. Güzel. Çok güzel abi. Devam ediyoruz. Defansımızda gördüğünüz gibi hafif de olsa arttı. 236 hem daha paramız var. Bakalım ne yapalım. Bu arada canımıza manamıza bakalım. Canımız manamız bok yedi abi. Ona şimdi bir çözüm bulacağız. 236 hem hala paramız var. Arkadaşlar hiç aklımda olmayan bir ringe alıyorum. Oturup düşündüm, ettim falan. Dedim ki bu kadar para bir daha üstümüze zor olur. Biliyorsunuz zar zor para kasıyoruz. O yüzden dedim ki paramız varken şu itemi bir alalım, aradan çıksın. Alabileceğimiz en iyi ringi bir alalım dedim. Assassin Ring alıyoruz. Ne kadar alıyoruz? 225 M alıyoruz. Şu an 250 M ile 230 M arasında. Hatta 230 M'de bile zor almanız. Alıyoruz ya. Haydi bakalım. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Assassin Ring değil mi lan? Çok bakmadım. Dex bonus 10. HP bonusu bir şey almak istedim. Bunu da takalım. Artık bunu da emekli olan ne kullandık seni be. Oyunun ilk gününden beri seni kullanıyorum kardeş. Sensiz hayat zor olacak. Şimdi son olarak karakterimize neler yaptık? Son duruma nereye geldik? Neredeydik? Nereye geldik? Hemen onu hızlıca bakalım arkadaşlar. Öncelikle Wolf'imizi atıyoruz. Hatta oğlum bir tane balık varmış lan. Bir de balığımızı basalım. Son durumda karakterimizde 1485 fiziksel hasar oldu arkadaşlar. Neredeyse 1.5K hasarımız var. Bu 1375'lerle hatırlıyorsanız eğer, yani 100 kadar fiziksel hasarımızı arttırmış olduk arkadaşlar. Yani aslında Vixen artı 6'dan 7'ye geçtiğimiz kadar bir hasar artışı sağladık burada arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Onun dışında fiziksel savunmamız Heavy Leather vesaire almamıza rağmen düşmedi. Aksine 5-10 kadar arttı. Kesinlikle düşürmedik arkadaşlar. Bunlar güzel şeyler ama bunun yanında bazı bizim handikaplarımız oldu bu alışverişleri yaparken. Canımız ve manamız aşağı yukarı 200 kadar, yani 200'den biraz az olacak şekilde düştü arkadaşlar. Hani orada bunu bir trade olarak vermiş olduk. Atağımızı arttırmak pahasına.
Şimdi neden bu ikisini aldım? Bahsettim ama bunları aldığınız zaman görev setine göre daha fazla, yani ufak da olsa daha fazla defansınız oluyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde defansınız düşmüyor ve her birine 12 dex almak, 10 yerine 12 almak her birinden bana cazip geldi. Bunun dışında şöyle bir şey yaptık. Şu donluğu, yani götü sağlama aldık abi. Neden? Bunu eğer yani Rock Heavy Plate artı 7 almasaydık, yerine artı 8 Heavy Leather alsaydık defansımız gözle görülür derecede düşüyordu arkadaşlar. Kafalık için de aynı şekilde. O yüzden bunları FP tercih ettik. Şu iki parçayı da Heavy Leather. Peki neden bunu aynı bıraktım? Neden bunu görev itemi olarak kullanmaya devam ediyoruz? Hemen bunu açıklayayım. Aklımda ilk olarak benim şöyle bir şey vardı. Artı, artı değil pardon. Sweetness Pendant alacaktım buraya. Sweetness Pendant aldığımız zaman oradan gelecek resistance'larımız olacaktı. Yani her birinden 20'şer, yani Poisons, Lightning, Fire vesaire her birinden 20 geliyor diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle karaktere de bir bakalım ya. Eğer bunu alsaydım bunu artı 7 FP yapacaktım. Gördüğünüz gibi bu itemde çünkü resistler var. Bunları önemli görüyorum ben. Bunların boşa yani bunları cover edecek şekilde alsaydık o zaman bunu değiştirecektim ama öyle bir şey yapmadık. Onun yerine gittik bam diye Assassin Ring aldık arkadaşlar. O yüzden bu fikirden vazgeçtim. Sweetness Ring neden almadım peki? Sweetness Ring'i pardon Sweetness Pendant neden almadım? Bunun sebebi birincisi fiyatı düşüyor, daha da düşebilir. Bir de 125 M şu an bulabiliyorsunuz. Yani bu fiyat aynı kalırsa bile, ki yarın bir gün craft gelecek kutulardan sanıyorum ki pendant çok atıyor ki fiyatlar bu kadar düştü. Atmaya devam edecek. Yani fiyatı düşebilir ve farmlayarak daha kolay alabiliriz şu iteme göre. Yani biz gidip bunu alsaydık işte 235 M biriktirip ya da 225 M, 2 GB her neyse bunu almak zor olacaktı ve uzun süre item alamayacaktık seride arkadaşlar. O yüzden ben paramız varken gidelim bam diye Dex bonus 10, Zehir hasarı 10 veren bir item alalım diye düşündüm. HP bonus da 20 veriyor. Allah razı olsun. Hiç vermeseymiş de olurmuş. Ama o yüzden ben bu itemi tercih ettim. Yarın öbür gün eğer buraya pendant alırsak arkadaşlar bunu da artı 7 FP yapıyor olacağız. Şimdi bir sonraki item olarak ne yapalım diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Ya aklımda buraya bir Rangers Earring almak ve karakterimizi iyice Frankenstein yapma yolunda ilerlemek istiyorum. Her takı farklı telden çalacak gibi duruyor şu an için. Onun sebebi de hem defans vermesi hem de HP vermesi benim ilgimi çekiyor. Ya da 70 cap Olayını da düşünüyorum bir yandan. Olur da 70 level açılırsa 5 level'da kasmamız demek ve 25 stat point kazanmamız demek. Level alırken zaten atağımız, defansımız, canımız, manamız artıyor ancak 25 HP direkt bam diye buraya verebileceğiz. Bu durumda zaten bizim can ve mana problemimiz zaten olmayacak. Yani şu an gibi bir problemimiz olmayacak arkadaşlar. O yüzden de yani sırf canı manası için Rangers, Earring ve Ring almak istemedim. Yarın öbür gün oradaki 5 HP bonuslar çok da ilgimizi çekmeyebilir diye düşündüm arkadaşlar. Böyle yani ya. Bir sonraki item muhtemelen Earring olacak ya da Sweetness Pendant olacak. Farmlarımıza göre bu değişir. Bunu yaparsak da bunu artı 7 FP'ye çevireceğim. Peki ileride aklımda olan set ne? Tabii ki de artı 8 FP set arkadaşlar. Her birinden 13 Dex almak bize bayağı iyi gelecektir. Defansımız da bir hayli artacaktır arkadaşlar. Bu şekilde ya, siz de yorumlara bir sonraki item ne olsun ve şu an mevcut karakterimizin itemleri hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi tercihler mi yaptım? Bunları değerlendirirseniz yorumlarda çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu şekilde. O zaman bölümün de artık sonuna gelelim. Bu bölüm item almalı, karakterimizi bir yerden alıp diğer bir tarafa götüren bir bölüm oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar bu arada. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Videoya like atmayı da unutmayalım. Ulan, o kadar saçma sapan devrik şekilde bitiriyorum ki videoyu. Abone olacağınız varsa bile olmazsınız bence. Neyse göreceğiz. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.